Kafayı soktu abi.
Ya önüne geçmesek de. Bunu yolda köpekler tutmuş. O arkadaş da hayvanlarla gelirken bu kurtarmış.
Evet.
Bu köpeklerden bizim başımız belada. Görüyorsunuz her yer yara. E, tedavi olur da kurt atar olmaz ki.
Hmm.
Kesilir.
Kurt atar her yeri şuradan ta işkembeye ulaşmış.
Oo. Evet. Evet.
Buradan baksanıza tam işkembe gözüküyor burada.
Oo. Sinekler de atıyor.
Evet.
Altı tane köpek.
Oo.
Bir tanesi tutmuş peşinde, kovaladı. Diğerleri de bunun peşindeydi.
Altı tane bile.
Altı tane birden.
Yani yaraladılar bunu.
Yaralamışlar zaten.
Evet.
Yemek için çalışıyorlardı.
Buralarda var.
Hmm. Oo, her tarafında var.
Her tarafında var.
Evet.
Ah yavrum yavrum, canı yanacak.
Hmm. Gene sinekler konmasın bari ya.
Evet.
Tamam, deliye doğru şey yap da. Kurt atmasın.
Hmm.
Hı?
Evet, evet. Bu hamile herhalde.
Hamile evet.